Bize Gezegen kanalımıza hoş geldiniz sevgili dostlar.
Yeğen Gezegen kanalımıza hoş geldiniz sevgili dostlar.
Sevgili dostlar, biz şu an Naip Barajı Süleymanpaşa Tekirdağ Kiraz Kır Bahçesi'ndeyiz. Ve her yıl olduğu gibi yine bu yılda Kırlangıç ailesini bahçemizde misafir ettik. Ve birazdan sevgili yeğenim Alperen size anne baba kırlangıçları ve 4 tane yavrusunu tanıştıracak ve onların da ufak olarak bir serüveninden bahsedecek. Birlikte dinleyelim mi? Gidelim mi kırlangıç yavruların yanına?
Tabii teyzeciğim, hadi gidelim o zaman.
Hadi gidelim o zaman. Buyurun.
Evet arkadaşlar, 4 tane kırlangıç yavrusunun yanına geldik. Biraz bunlardan kırlangıç yavrularının serüveninden bahsedeyim. Her yıl olduğu gibi yine kırlangıç yavrularımızı burada ağırladık, misafir ettik. Ve yine yuva yaptılar. Yine her yıl olduğu gibi. Anneleri yumurtaya yatarken tabii ki de babaları hemen yanında bekledi. Annesi kalkmasın, güvende olsun diye. Annesi yemek götürmeye çalıştığı zaman kalktığında bile onu tekrardan yuvaya doğru kovaladı ki yumurtalar soğumasın, ısınsın diye arkadaşlar. Teyzem de şu an gösterdi sizlere yavruları. Artık bunlar tabii büyüdüler, uçmaya hazırlar. Neredeyse uçacaklar arkadaşlar. Pekala, şimdi şunu söyleyeceğim. Yavruları nasıl anlıyoruz? Mesela büyüklerden nasıl ayırıyoruz yavruları? Yavruların kuyrukları daha kısa oluyor. Arkadaşlar o şekilde anlıyoruz. Evet, şu an görünüyor. Bakın yuva ne kadar annesi özenle, babası da yardım etmiştir mutlaka. Özenle yapmışlar. Çok güzel bir işçilik.
Kaç günde çıkıyor teyzeciğim yavrular?
Tabii teyzeciğim, annesi yumurta yattığında 21 günde. 21 gün sonra kuşlar dünyaya geliyor.
Çıkıyor.
Aynen.
Evet, 21 gün sonra ama kaç gün sonra uçuyor? O zaman 21 gün sonra uçuyordu sanırım.
Aynen.
21 gün sonra da uçuyor.
Evet.
Bugün de zaten ilk uçuş anını rastladık, yakaladık ve sizinle paylaşmak istedik.
Evet. Evet. Yavaş yavaş artık yuvadan ayrılacaklar. Kendi yollarına gidecekler.
Ayrılacaklar kendi. Evet. Ne diyoruz o zaman?
Evet. Teyze Yeğen Gezegen kanalına abone olmayı unutmayın ve videoları beğenirsiniz. Bu serinin devamını istiyorsunuz demektir. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.
Hoşça kalın.